Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunu ümit ediyorum. Ee, küçük bir açılım için, mini bir açılım için karşınızdayım arkadaşlar. Dün de yapmıştım bu açılımı hatırlarsanız. Ve fırsat buldukça her gün tekrarlamaya çalışacağım. Bu da aklınızdaki kişinin e, enerjisiyle ilgili olacak. E, öncelikle sizin enerjiniz, onun enerjisine bakacağım. Nasıl bir enerjide, kendi güncelinde. Sonra da size karşı bugün, tam da şu anda nasıl bir enerjide, her gün günlük olarak buna da bakmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum sizlerin adına ve umuyorum doğru bir farkındalık e, olmuş olur. Evet, şimdi öncelikle aklınızdaki kişiye şöyle güzelce bir yoğunlaşın arkadaşlar. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle. En son gördüğünüzde nasıl görmüştünüz? Birazcık bunlara yoğunlaşın bakalım. Acaba şu anda kişi kendisini nasıl hissediyor? Önce onun genel enerjisine bakacağım. Ve sonrasında da size karşı nasıl bir enerjide? Olumlu mu, olumsuz mu, pozitif mi, negatif mi? Bunlara bir bakalım diyorum. Bakalım günlük olarak bunları bir değerlendirelim. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi tam da şu anda anın enerjisinde nasıl bir enerji durumu sende hakim? Bir söyle bakalım, nasıl bir enerjin var şu anda? Hmm. Evet, bir şeylerin habercisi sanki arkadaşlar. Böyle ya bir haber, bir takım haberler almış ya bir takım haberler verecek. Yani burada kişide bir habercilik var. Bir yerden bir yere laf götürüyor gibi, sanki bir takım insanların arasını düzeltmeye çalışıyor gibi. Sanki aldığı haberleri öteki kişiyle paylaşıp onunla ortaklaşa bazı fikirler, bazı adımlar atmaya çalışıyor gibi. Yani burada kişiyi bir ulak gibi düşünün. Hani haber götürüp getiren bir kişi gibi sanki. Ve aldığı bazı haberler de açıkçası tatsız haberler. Bunu söylüyor. Yani evet, bazı kişilerin arasını düzeltmeye çalışıyorum. Yeni bilgiler alıyorum. Ama bunlar bazen de benim için çok tatsız hale geliyor. Bazen arada kalan ben oluyorum diyor. Ve kişi şu anda arkadaşlar bu tarz olaylara tanıklık ettiğini söyler. Yani tatsız e, olaylara tanıklık ettiğini söyler. Belki de böyle çok tartışılan, çatışma yaşanan bir ortamda yaşıyor. Ya da bulunduğu iş ortamı çok gergin, stresli olabilir. Bundan kaynaklanıyor olabilir. Burada çünkü bir şeylere tanıklık etmiş kişi anın enerjisinde. Ben diyor bu olayları birebir gözlemliyorum, birebir yaşıyorum. E, olayları dindirmeye, sakinleştirmeye çalışıyorum. Bir ulak gibi haber getirip götürüyorum belki. E, fakat sonu ne olacak bilemiyorum diyor. Yani şu anda kişiyi zorlayan bir takım haberler e, ve bir takım olaylar söz konusu. Bundan dolayı da kendini bir sıkışmışlık hissi içinde hissediyor arkadaşlar. Ve açıkçası bu kişinin ruhu da iki yönde esiyor. Yani kimi zaman çok sıcak, e, Olumlu, pozitif ama kimi yandan bakıyorsunuz çok soğuk. Yani bu ara bu gelgitleri çok fazla yaşıyor kişi. Yani bir öyleyim bir böyleyim diyor. Yani ne yaptığımı, nasıl davranacağımı bilemiyorum. Üstümde bir karamsarlık, bir negatif enerji. Açıkçası bu kişi biraz tabii ki bu durumları da aşma niyetinde ama arkadaşlar hem içinde bulunduğu şartlardan ötürü hem de kendi mizacının getirisinden dolayı böyle bir durum içindeyim. Uç, uçlarda gidiyorum diyor. Ya çok sı- sıcak enerjilerdeyim, çok neşeliyim, mutluyum ya da çok negatif enerjilerdeyim, soğuk enerjilerdeyim. Şu anda bunun için bir şey yapamıyorum diyor arkadaşlar. Ve açıkçası kişi kendini bir çember içinde hapsolmuş hissediyor. Yani sanki e, olaylar onu o noktaya getirmiş. E, çıkmak istiyorum, çıkamıyorum. Hatta insanların bana ulaşmasına bile izin veremiyorum diyor. Şimdi bu kişiyle e, iletişime geçemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişi bir şeylere hayır diyor olabilir. Sürekli bir şeyleri durdurup frenliyor olabilir. İşte yaşadığı bu ortamdan dolayı arkadaşlar. Biraz kendini korumak, biraz bu olayların etkisini atabilmek ve biraz da hayatına aldığı fazlaca insanları aslında elemek adına kendine bir çember çizmiş gibi. Evet, bunun için de belki çok sıkılıyor, daraldım, bunaldım, aslında bu çemberin dışına çıkmak, farklı şeyler, farklı deneyimler yaşamak da istiyorum. Ama şu an için bu bana daha güvenli diyor arkadaşlar. Yani kişi biraz böyle dar bir alana hapsolmuş. Ha, bu bulunduğu, yaşadığı çevre olabilir. Ee, ne bileyim işte istemediği, sevmediği bir e, şehirde yaşıyor olabilir. Sevmediği bir işte çalışıyor olabilir. Sevmediği insanlarla mecburen yüz yüze geliyor olabilir. Bir şekilde burada bir mecburiyet de söz konusu. Hem buradan çıkmak istiyor hem de bir yandan da diyor ki tamam kötü ama benim için de güvenli. Yani bir şekilde benim bazı durumları dengeleyebilmem, kendimi dengeleyebilmem ve kendimi güvenli şartlarda hissetmem için buradan da çıkmamam lazım diyor. Yani kişinin de maalesef böyle kalıplaşmış, basma kalıp, hani dogmatik diyeceğimiz bir e, düşünce yapısı var arkadaşlar. Onun dışında tutku anlamında çok yüksek bu aralar. Yani kesinlikle tensel arzular bakımından e, çok fazla tutkuları ayyuka çıkmış. E, özlem enerjisi var, tutku enerjisi var. E, bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve onun dışında e, arkadaşlarına yol gösteriyor olabilir. Dedim ya, bir takım haberler getirip götürüyordu. Bunun dışında da yol göstermek, e, atacakları adımlarda yardımcı olmak ya da iş arkadaşlarıyla paylaşımlarının daha çok olması, yeni projeler, yeni adımlar, bu tarz bir enerjide gözüküyor arkadaşlar. Açıkçası kişi de böyle bir durumda var. Peki bu aklınızdaki kişinin kendi enerjisiydi arkadaşlar. Şimdi ben aklınızdaki kişinin tam da şu anda size karşı olan enerjisine bakmak istiyorum. Evet, şu anda beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi Kendi enerjini söyledin. Bu şekilde hissediyorum. Bu enerjideyim dedin. Peki beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjin ne yönde? Nasıl bir enerjin var ona karşı? Bir de bunu söyle bakalım. Bunu merak ediyoruz. Evet, beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjin ne yönde? Evet, burada bir yolculuk kartı çıktı arkadaşlar. Yolculuk dağı, e, yolculuk kartı pardon, Kutsal Dağ'da çıktı. E, şimdi yolculuk kartı demek ki burada size karşı enerjisi e, tekrar bir araya gelmek, birleşmek, ya bir tatile gitmek ya bir yolculuk yapmak. Yani bir araya, bir arada olmak niyetinde arkadaşlar. Çünkü diyor ki kalbim şu anda onunla. Bakın kalbini çok daha fazla dinlediği bir dönemde. Ve diyor ki kalbim onda ve aramızdaki bu uzaklık, bu mesafe, bu yolculuk. Bu tabii ki mecazi bir yolculuk da olabilir arkadaşlar. İlla fiziki anlamda bir yolculuk olması gerekmiyor. Belki de aranızda mesafeler var mecazi anlamda. Bir takım farklılıklar var. Bir araya gelmenizi engelleyen, mutluluğunuza gölge düşüren, yani bu şekilde de mecazen de düşünebilirsiniz. Şu anda kalbimle düşünüyorum ve kalbimle düşündüğüm zaman, kalbimi ortaya koyduğum zaman aradaki bu uzaklık beni çok incitiyor diyor arkadaşlar. Ve kişi bu uzaklığı gerek fiziki gerekse e, mecazi anlamda olan bu uzaklığı e, kesinlikle aza indirgemeye niyetli. Yani ortak bir paydada buluşmak, e, zıtlıkların, uzaklıkların üzerine çok fazla gitmemek. Ya da dediğim gibi farklı bir yerde oturuyorsanız sizin yanınıza gelmek, bir buluşma teklifi etmek, ortak bir noktada buluşmak vesaire, her şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Ve size karşı arkadaşlar tam bir takip enerjisinde. Şu anda sizi çok yoğun bir şekilde stokluyor olabilir değişik mecralardan ya da tanıdığınız kişilere soruyor olabilir ya da hiç bilmediğiniz bir yerde. Belki ortaklaşa bir şeyiniz var, bir birikiminiz veya bir arkadaşınız var, bir şeyiniz var. Buradan haber alı-, alıyor olabilir. Yani kişi burada kesinlikle size gözünü dikmiş ve sizi takip ediyor arkadaşlar. Ve adeta diyor ki o bana ait. Yani bu şekilde de korumacı, kollayıcı bir enerjisi hakim. Çünkü neden biliyor musunuz? Tam bir avcı enerjisinde. Bu kişi size karşı avcı enerjisinde arkadaşlar. Henüz sizinle ilgili beklentileri, istekleri bitmemiş. Ben diyor onun yanında olmalıyım, onu korumalıyım. Belki bugüne kadar bunları yapamadım. Ee, burada kıskançlık enerjisi de var tabii ki. Ee, sürekli gözü sizin üstünüzde. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, acaba hani e, ne gibi durumlar içindesin? Merak duygusu da tabii ki çok ön planda. Ve burada sizin peşinize düşmüş bir insan var. Evet. Ee, ve onun dışında arkadaşlar hiç olmadığı kadar kendisini bu ilişkideki sorunlar karşısında güçlü göstermek istiyor. Bakın kartal kartımız çıktı. Güç, otorite, Gerektiği yerde e, çok sert bir şekilde istediğini alabilmek. Diyor ki arada çok büyük sorunlar oldu. Psikolojik olarak büyük yıkımlarda yaşadık ve ben artık gerçek anlamda dirilmek, gücümü bulmak ve bana yakışan şekilde e, yani eril enerji e, şeklinde e, istediğimi almak istiyorum. Ve bu psikolojileri, bu kafaları düzeltmek istiyorum diyor arkadaşlar. Bunu yapabilmek adına evet çok niyetli, kesinlikle ilişkiyi şifalandırmak adına çok niyetli arkadaşlar. Bakın şifa çemberi kartımız çıkmış. Önceden sizi aşağı çeken tüm durumlarla ilgili gerçek anlamda bir iyileşme, düzelme istiyor. Ve bu, bunun için de ben çok daha güçlü olmalıyım. Ee, önceden yapamadığım o gücü, kuvveti kullanmalıyım diyor arkadaşlar. Fakat yalnız burada şöyle bir şey var. Sizi gözünde o kadar büyütüyor ki arkadaşlar. Yani e, biraz sanki kendisini size yaranamayacak gibi gözüküyor. Sanki biraz sizi ulaşılmaz gözük görüyor. Bu sizin karakterinizden olabilir. E, maddi durumunuzdan olabilir arkadaşlar. Ya da önceden aranızda yaşadığınız olaylardan kaynaklanabilir. Ama bir şekilde kişi şu anda sizi ona çok, çok uzak görüyor. Yani çok üstün görüyor. Çok uzak görüyor. Acaba nasıl yaklaşayım? Acaba nasıl davranayım şeklinde çok fazla yoğun soru, soru işaretleri kafasında mevcut arkadaşlar. Ama dediğim gibi kafayı size takmış mı? Takmış. Gözleri hala sizin üstünüzde mi? Evet üstünüzde. Siz bunu fark edin ya da fark etmeyin. Kişi ben diyor onu kafaya koydum ve onu elde edeceğim. Burada dedim ya kişide bir avcı psikolojisi var arkadaşlar. Sizin peşinize düşmüş ve sizi elde etmeye çalışan ve tabii ki de sonrasında koruyacağım, kollayacağım, gerçek anlamda ona şefkatimi ve sahiplenme gücümü göstereceğim diyen bir aklınızdaki kişi var. Peki arkadaşlar şimdi son olarak da içinizden bir soru sormanızı istiyorum ya da bir dilek tutmanızı. Buradan cevaplar kitabından o soru ya da dilek için bir cevap açacağım. Bakalım inşallah en doğru, en net cevap çıksın sorduğunuz soruyla ilgili olarak ya da tuttuğunuz dilekle ilgili olarak. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. İçinizden bir soru ya da bir dilek tutun. Yoğunlaşın. Sadece tek bir şey olsun bu. Birkaç tane olmasın. Ve sonrasında ben onun için bir cevap buradan seçeceğim. Evet. Düşündüğünüzü farz ediyorum arkadaşlar ve bir cevap seçiyorum. Bakalım ne olacak.
Evet, şöyle söylüyor. Beklenmedik şeylerle karşılaşabilirsin. Beklenmedik şeylerle karşılaşabilirsin dedi. Cevabımız bugün buydu arkadaşım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları sevgiyle evrene iade edelim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.